Merhaba, bu videomuzda InvestAZ'nin yatırım platformu InvestOR'un ne işe yaradığını ve kolaylıklarını öğreneceksiniz. Hem cep telefonunuzla hem de bilgisayarınızla kullanabileceğiniz InvestOR yatırımcı dostu ekranda yatırım dünyanızı basitleştirmek ve sadeleştirmek için birçok kolaylık bulabilirsiniz. Örneğin Forex'ten hisse senedine tüm yatırımlarınızı tek ekrandan yönetebilir ve birden çok alt yatırım hesabı açabilirsiniz. InvestOR'un en güzel yanlarından biri tüm yatırımlarınızı toplam varlık, yatırımdaki varlık ve serbestte kalan olarak inceleme şansı bulabilirsiniz. InvestAZ'nin anlaşmalı olduğu birçok banka ile 7 gün 24 saat bayram tatillerinde bile otomatik para transferi yapabilir, piyasa gündemini ve analizleri anlık olarak takip edebilirsiniz. InvestAZ destek bölümü ile aklınızdaki tüm soruları en kısa zamanda yanıtlıyor olacağız. Bu ve bunun gibi birçok yatırıma dair ayrıcalıklı özelliklerden faydalanmak için tek yapmanız gereken ücretsiz olarak kayıt formunu doldurmak ve yatırıma başlamak. Tüm teknolojimiz ve desteğimizle sizi bekliyor olacağız. InvestAZ, A'dan Z'ye yatırım.